Sevgili takipçilerim merhaba. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kütahya'dan, köyümüzden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli arkadaşlarımız, ne yapıyoruz bahçemizde? Bahçemizde patates kazıyoruz. Artık e, Ağustos ayının e, yirmisi oldu. Patatesleri kazmamız gerekiyor. Çünkü eğer patatesleri kazmazsak patateslerimiz tekrardan bitmeye başlarlar. E, o zaman da e, hoş olmaz. Yani ne zaman ektik patateslerimizi? Bizim burada Nisan ayının başında ektik arkadaşlar. Bir iki defa otlarını kestik, çapaladık. Daha sonra da üç dört defa su verdik ve mahsullerimiz yetiştiler. E, tazeyken bol bol bahçeden kazıp kazıp çoluk çocuk yedik arkadaşlar. Gelen misafirlerimizle beraber hep beraber yedik. Şimdi de hasat zamanı geldi. Hasat zamanı geldikten sonra da e, sıcaklarda kazamadığımız patatesleri e, havalar serinledikten sonra kazmaya başladık. Yani birazcık olsun e, Temmuz ayına göre havalar azıcık serinledi burada. Tabii gündüz gene çok sıcak oluyor ama sabah erken saatlerde ve akşam ikindiden sonra e, kazmaya devam edeceğiz. Çünkü şöyle e, Ülker Hanım diğer işleri yapıyor. Başka işleri var. E, ben de düğünlerden dolayı, düğün çekimlerinden dolayı çok fazla zamanım olmadığından dolayı arta kalan hafta içi zamanlarda da patatesleri kazmaya devam edeceğim. E, ikişer üçer karık karık kazacağım. E, daha sonra da ufağını, büyüğünü ve e, yaralısını, kurtlusunu ayıracağız. E, bir kısmını e, yemeklik ayıracağız arkadaşlar. E, misafirlerimizle beraber kendimize. Bir kısmını Özlem'le Yakup oğlumuza vereceğiz. Bir kısmını da e, Kevser kızımızla Metin oğlumuza vereceğiz. Bu şekilde e, beşe bölmüş olacağız. Misafirlere, kendimize ve çocuklara bir de tohumluk ayıracağız. Çok ufaklarını, yaralılarını da tohumluk ayıracağız arkadaşlar. Bu şekilde patatesimizi kazmaya devam ediyoruz inşallah. E, şimdi kazmaya başlayalım. E, patates kazarken neye dikkat etmek gerekiyor sevgili takipçilerimiz? Patatesi kazarken birinci şık patatesleri yaralamadan, yani patateslerin geniş e, olarak kazacağız ve patatesleri yaralamadan e, sökmeye çalışacağız. Çünkü bizim buralarda iş makinemiz yok. Tamamen her şey el gücüyle olduğu için çapayla kazıyoruz. Tabii başka yerlerde bunu traktörlerle falan kazıyorlar. Daha büyük sanayilerde arkadaşlar. Biz kendimize göre olduğu için, bahçemizde olduğu için de e, elle kazıyoruz. Elle kazarken de çapayla yaralamamasına dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar.
Bereketli olsun.
Hoş geldin Ülker Hanım. Sağ ol cancağızım.
Nasıl durum, yumuşak mı?
Maşallah çok iyi Ülker Hanım. E, aşağıya indikçe patatesin kalitesi de artıyor. E, büyüklüğü de artıyor yani.
Orası kumcuk.
Evet, kumcuk olmasından dolayı demek ki bu taraf sert geliyor biraz Ülker Hanım.
Evet.
E, patates demek ki serti sevmiyor. Yani patatesi yumuşak yere ekmek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Biz bunu Ülker Hanım'la fark ettik.
Ha.
Tarlanın e, bu tarafı sert toprağı, bu tarafı yumuşak.
Tabii.
Yumuşak olan yerlerde patates daha iyi ilerliyor yani.
E, şey toprakta. Yumuşak toprakta. Bak Ülker Hanım mesela bak. Şunun kalitesine bak nasıl görüyor musun mesela yani?
Evet.
Gayet güzel yani maşallah yani.
Neden biliyor musun?
Heh.
O taraf çamura sürüldü iki sene önce. <laughs> Nasıl bir şey öyle?
Yavrulu. <laughs> Yavrulu. Dört tane yavrusu var yanında.
Aa.
<laughs> Evet.
Ha. Maşallah. Çamura sürüldüğü için bir türlü ufalanamıyor.
Evet.
Bulgur gibi olamıyor.
Bir türlü gel. Bakın arkadaşlar size bunu bahsetmiş istemiştik.
Heh.
Patatesleri eğer kazmazsak zamanında bu şekilde bitecekler yani. Bitmeye de başlamışlar değil mi Ülker Hanım yani? Kazmaya devam edeceğiz arkadaşlar hava kararana kadar.
Hava karardı mı da Allah kerim.
Aynen. Şunlar nasıl Ülker Hanım? Çürük mü bu? Bir tarafı siyah.
Yumuşaksa bakın.
Bak şöyle bakalım. Bakacağım ama. Bak bunda da var aynı şey bak.
Güneş yanı pişirmiş.
Öyle mi?
O sen ben ayırın onları.
He. Şunu atayım, bu çürük.
Ha bu at. Atan yine de güneş yaksa da pişmiş.
<laughs> Evet. Böyle böyle kazayım ben.
İnşallah. Ütü masası var ya eski.
He.
Onda da güzel olur.
Onu da getirelim. O da İzmir'de.
Ha, o da boşuna durmasın. Havada ya böyle.
Tamam. Evet evet.
Taşıması kolay yani hani.
Tamam, bir daha araba gelirken boş ben onu atar gelirim sen.
Evet. Kurutu veriyor böyle.
Tabii. Sabah hepinize günaydın sevgili arkadaşlar. Sabah oldu. Ülker Hanım domatesleri toplamaya başladı. Şuna bak, şunun pembe domatesler maşallah. Yemesine doyulur mu bundan? Toplamaya devam ediyor. Günaydın Ülker Hanım. <laughs> Nasılsın?
Değerli Şahin video izleyicileri, ben nasıl olacağım? Çizmeleri giydim, eldivenleri giydim. Yılan korkusu var ya burada içinde olabilir yeşilliklen diye.
Evet Ülker Hanım.
Maşallah diyeyim. Maşallah bu sene hani olmadı diyemeyiz ya.
Maşallah kalite kalite. Gene doldurmuş Ülker Hanım gene maşallah.
Olmadı. Ha, bir daha bana bu kovayı götürüp boş kova lazım.
Tamam, hemen ben sana depodan boş kova getireyim Ülker Hanım.
Evet. Hani olmadı demeyen maşallah.
Evet yok çok şükür ya. Eşine dostuna yiyecek kadar var ya.
Eşinen, dostundan, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan yiyecek içecek kadar var arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz değerli Şahin video izleyicileri. Gönül dostlarım, bizimkiler, bizim aile, sevgili YouTube ailemiz. Aha böyle arkadaşlar. Şimdi sebzeleri ilk önce toplayacağız, sonra sulayacağız. Toplayalım. Kurumuş su istiyor bunlar gali. Toplayan da dedim. Ondan sonra da Allah'ın izniyle sulaya. Sen şimdi şöyle geçeyim.
Maşallah ülke burada domatesleri gördün mü cancağızım?
Görmedim onları da.
Şunlara bak. Pembelere.
Ha ha, pembe değil mi?
Ha.
Çok. Ha.
Onları da toplayan mı ben?
Şuraya koyabilirsin kabını.
Tamam.
Ha, topla topla. Basmadan emme gövdelerine.
Tamam.
Ha, sağ ol. Toplasan sevinirim, zor oluyor. Öyle domates toplamak da kolay olmuyor.
Maşallah hurlara bak ülke hurlara. Şuralara bak.
Ha, onlar acık çakır.
Şunlara bak. Tamam.
Onları tarhana yapacağım.
Öyle mi?
<coughs> İyice eğersinler diye bekliyorum. Gözümün önünde onlar.
Tamam, iyi bakalım. O zaman şu...
Sen şu pembeleri topla.
Tamam.
Maşallah. <coughs> İki kasa yakın Kevser'e eşe dosta yolladık. Şahin.
He canım. Oo, bakayım. Maşallah maşallah. Oh.
Çok şükür.
Hasılat.
Bunları dolaba dondurmayı düşünüyorum.
Dolaba dondur ülkerim. Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Hiç şey kokusu da olmuyor.
Evet.
Konserve kokusu da olmuyor. Aynı tarladan toplamış gibi oluyor yani.
Ha, iyi gay sen, bunlar çok güzel maşallah.
He?
Topla sen onları.
Tamam.
Öyle zaten burası şu ara kaldı. Dün topladım çeşneden iki kova. Onları salça kaynattık.
He. Al veririm. Ben, senin belin acıyor. Dur.
Aha, bel değil de diz.
Ha, biz de diyeceğim. Bel diyorum galiba.
Şuradan atlayabilirsin Şahin.
He.
Şuraya atlama sorunun yok senin ya.
Tamam.
Ben de sekiyordum zıp zıp da. Heh, tamam.
Şuradan.
Heh, alabilirsin.
Kalite, kalite. Marka, marka. Hadi maşallah.
Maşallah toplama fidanı aldıydım ama yine de iyi. Heh. Ha Şahin.
Tamam. Ha bak kovalamız.
Bak o ara kaldı.
Tamam.
Bura böyle bitti. A- ayıkladım.
Bunları da ben alayım o zaman.
Bıraktıklarımı bilinçli bıraktım. Tarhanaya iyice eğirsin. Hani kıpkırmızı.
Evet.
Ondan sonra.
Tamam. İyi. O zaman tamam.
Ha. Öyle.
Dikkat edilecek husus arkadaşlar, domatesin dallarına basmamak burada.
Gövdesine özellikle kırılır.
Heh.
Aralara.
Şöyle bakın şunlar.
Hı.
Bak ülke.
Hı hı, görüyorum. Çakırları kalabilir.
Kalsın mı?
He, çakırları dalın derdi mi daha tatlı olur.
Tamam.
Heh, bakalım.
O zaman bunlar kalsın. Şunlar bak. Şunlar çakır. Tam çakır.
Çakırlar kalsın. Bilerek bıraktım oraları topla.
Bak şurada e, erginleri var. Şurada aralarda bak.
Da. Kıpkırmızı. Heh.
Çok kırmızı olanı.
Şu kenarı şeymiş de.
Olsun varsın.
Yeşilmiş. Şöyle gideyim geri doğru. Aha bak Ülker Hanım. Bak görüyor musun şurayı? Bak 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 bak. Pembeye bak bak.
Ha.
Bak.
Ha ha.
Şöyle sen yatırmışsın dallarını ya, kırmadan alalım onları.
Kırmadan altından altından alıyorum.
Tamam.
Ha maşallah.
Şöyle ha bak.
Ha maşallah.
Heh, bak.
kırk bir kere maşallah diyeyim de. <laughs> Nazar değmesin.
Şuna bak. Heh.
Heh, çakır almayalım Şahin. Dalım dersin.
Almayalım değil mi?
Ha ha.
Tamam, dalın dersin.
Kıpkırmızı olmadan almayalım. Aha şurada da var. Şunlar da güneş yakıyor. Alalım onları.
Alalım onları. Heh.
Onları da kurutayım.
Şunlar değil mi?
Hı hı.
Tamam. Şurada da var.
Ondan. Şurada da var sanki.
Şu.
Şurada şurada.
Heh.
O ha.
Bak.
Var, onu da alalım.
Burada da var.
Tamam.
İşte bak. Hı hı.
Ha, tamam. Şurada olabilir. Şu araya bakabildin mi?
Oradaki çakır diye almadım.
Altında çok ermişleri var mı? Şunlar mesela. Bak.
Heh. Bunları alın.
Al. Yanık yanık onları.
Tamam. Yanık değil bu. Güzel.
Ha, tamam. Şurada var.
Evet şöyle. Kerem.
Tamam.
Şurada da var.
Eğer ki aralarda varsa erginleri iyice bak altlarına.
Hı hı.
Maşallah iyi.
Şöyle maşallah.
Topladık galiba.
Valla şunlar var mesela bak.
O, onlar çakır.
Bunlar kalsın değil mi?
Onlar dün topladım ben.
İyi.
Dün dolaştım buraları.
Dolaştı.
Yoğdu.
Hı.
Ha, şimdi burayı da dolaştık. İyi oldu. Bir iki gün sonra dolaşırım.
Bir daha dolaşırız.
Tarhana karacağım ben de.
Ha.
Un tarhanası.
Şurada çok güzel pembeler var. Onları sen bıraktın. Tamam.
Onlar çakır. Onlar öyle daha sulu olur erdiği zaman.
Hı.
Dalında erdi mi tatlı olur. Şimdi sulama vakti bunu.
Tamam. İnşallah sulayalım.
Topladık.
Hı.
Şu üç karı suladım da topladım, dün suladım.
Tamam.
Şunlar kaldı. Şu kıyı kaldı.
Tamam. Dinamoyu çalıştı ama.
Ha, dinamoyu ben bir şey ettim işte. Ee, bir gittim çalıştırdım. Üçünü suladım.
Tamam.
Diğer karıkları şey etmiyorum diye, toplamadım diye sulamadım.
İyi bakalım.
Toplarsın. Toplamayayım. Bıraktım bilerek.
Bunlar kalsın mı? Ha, iyi tamam.
Ha, ha, çakır diye bıraktım.
İyi. Kalsın olsun.
Çakır onlara bak. Mesela şu
Evet sevgili arkadaşlar, patatesimizi kazdık, domatesleri topladık, kevserleri, metinleri yolcu ettikten sonra nereye gidiyoruz biz? Bugün Panayır'a gideceğiz arkadaşlar. Simav Panayırı çok güzel. Panayır'da biraz e, eğleneceğiz, alışveriş yapacağız ve e, hemşerimiz Mehmet Yiğit'in konseri var. Konsere katılacağız. E, konserden sonra da tekrardan evimize döneceğiz arkadaşlar. İnşallah şimdi Simav Panayır'ında görüşmek üzere. Biz yola çıkıyoruz. Hadi bakalım o zaman Panayır'a gezmeye gidiyoruz. Merhaba değerli arkadaşlarım. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Kütahya'dan, Simav'dan hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün e, Panayır'a geldik. Simav Panayır'ına. Bakalım Simav Panayır'ı nasıl? Hep beraber bir gezelim.
Şu anda Simav Panayırı'na geldik. Bugün yöremizin en sevilen sanatçılarından e, Mehmet Yiğit kardeşimiz var biliyorsunuz. Kendisi Kütahya Simav Ortaca Köyü'nden. E, videoları çok beğendiniz. Yöresel bayan kaşık oyunlarını, özellikle mimarı Mehmet Yiğit işte.
Bugün de yapacağız. Bugün de oynatacağız.
İnşallah bugün e, Mehmet Yiğit kardeşimiz Simav Panayırı'nda sahne alacak.
İnşallah.
Bizim için, Kütahyalılar için gerçekten bu büyük bir gurur. Neden büyük bir gurur? Ee, Kütahya'nın, Simav'ın yetiştirmiş olduğu bir yiğit, bir evlat.
Eyvallah.
Gurur duyuyoruz.
Şans.
Çok da seviliyor. İnşallah e, Mehmet kardeşimizi bütün Simav'la bugün destekleyeceğiz yani.
Konsere tüm sevenlerimizi bekliyoruz.
Evet, hepsi burada olacaklar. Hemen yanında orkestramızın e, davulcusu Bayram. O da çok değerli kardeşimiz. O da Simavlı Darıcı Köyü'nden.
Teşekkür ederim hocam.
Gene çırak, Mehmet Yiğit'in çırağı. İnşallah gelecekte o da İsmail Ateşkaya.
İsmail Ateşkaya.
Gelecekte o da büyük bir e, Mehmet Yiğit olacak İnşallah.
Güzel bir Hemen arkasında Burdur'dan veda iftarı.
Evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
Nefesli sazlarımızdan Yasin Akkaya. O da bizi kırmadı, geldiler.
Herkese selamlar Burdur Dimi'nden.
Allah razı olsun. Sizin de ayağınıza sağlık.
Herkese selamlar. Çok sağ olun.
Burada tabii bir dayı var. Dayı, dayıyı gören. <laughs> Evet. Dayı, Mehmet Yiğit'in dayısı.
Sağ ol, sağ ol. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın? İyi misin abicim?
Çok sağ ol abicim. Çok sağ ol.
Kendisi İstanbul'da oturuyor.
Uğraşıyoruz. Çok sağ ol.
O da Kütahya Simavlı.
Mehmet Bey, Bey'in arkasında işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yetiştirmeye çalışıyoruz. İnşallah yüzümüzün akıyla bugün de bu işi halledeceğiz.
İnşallah. İnşallah çok emekler var.
İnşallah.
İnşallah hayırlısıyla.
Çok emek sarf ettik. Hayırlısı. Her şeyin hayırlısı.
Allah'ım yüzümüzü ak çıkarsın inşallah.
Amin, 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 amin.
Allah utandırmasın diyoruz hep beraber.
Amin. Cümlemizi, cümlemizi, cümlemizi.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar. Ee, biraz sonra saat dokuz itibariyle Mehmet Yiğit e, sahnede olacak. Şu anda e, yavaş yavaş görüyorsunuz vatandaşlar yerlerini almaya başlamışlar. E, erken saat olmasına rağmen e, hemşerilerimiz toplanarak yavaş yavaş yerlerini alıyorlar. Şöyle elekler, sepetler, el işleri satılıyor arkadaşlar. Bunlar e, sepet söğütten örülüyor bunlar. Eskiden vişne kiraz toplanırdı bunlarla. Şöyle. Evet.
Bayağı ucuzluk var. Ne alırsan on beş lira, ne alırsan on lira gibi.
Tüm tabak çeşitlerimiz on beş lira, buyurun.
Evet, insanlar alışverişlerini gerçekten e, ucuza getiriyorlar. Panayır e, avantajını yakalıyorlar. Gerçekten e, on lira, on beş lira ne alırsanız birçok eşya gördüğünüz gibi şöyle on liraya alınabiliyor arkadaşlar. Normalde elli yüz lira olan malzemeleri on liradan alabiliyorsunuz yani.
on beş lira oldu bayanlar.
Evet.
Her şey on beş oldu.
Ne alırsan on lira. Büyük kovalar, oturamaklar hepsi on lira arkadaşlar.
Bugün ne alırsan on beş liraya.
Şöyle kaşık, çatal, bıçak.
Kokulu çöp poşetlerimiz on beş liraya.
Gördüğünüz gibi bakın on beş liraya.
on beş lira. Tüm tabak çeşitlerimiz on beş lira oldu.
Evet.
Yemek tabağı.
Şurada gördüğünüz tüm ürünler on lira arkadaşlar. Ne alırsanız on lira. Yavaş yavaş akşam oluyor. Konser hazırlıkları son hız devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi artık e, Mehmet Yiğit sevenler yavaş yavaş yerlerini almaya başladılar. Kütahya Simav Panayırı'nda bugün e, Mehmet Yiğit'in sahnesi var arkadaşlar. Mehmet Yiğit kimdir değerli arkadaşlar? Mehmet Yiğit e, Kütahya Simav Ortacı köyünden ve öğretmendir. Aynı zamanda müzik öğretmendir ve İstanbul'da şu anda görev yapıyor ve yöremiz tarafından e, çok çok sevilen bir kişi. Biraz sonra inşallah konseri başlayacak. Evet arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Tayland dondurması diyor ama bura Tayland değil, burası Simav. Şöyle arkadaşımız aynen Tayland'dakinin aynısını yapıyor.
Ben de benziyorum abi Tayland'a.
Tayland'a ben gittim.
Ben benziyorum Taylandlara.
He? Yok, sen Tayland'a benzemiyorsun.
Taylandlara benziyorum.
Sen orijinal Simavlısın ya. <laughs> Değil mi?
Yok ya.
Evet. Simav'da Tayland dondurması arkadaşlar. Nasıl bir şey oluyor? Muzlu oluyor böyle buzun üzerinde çevire çevire.
Evet, buzun üzerinde doğal dondurma.
Evet, şu anda sakız dondurma oldu. Bakın görüyorsunuz. Çilekli olabiliyor.
Burada malzemelerimiz yazıyor.
Muzlu olabiliyor. Ha, burada var çeşitler. Neler varmış? Muz, çilek, kavun, çilek, muz, Nutella, çilek, Oreo, Nutella, muz, brownie, cici bebe vesaire vesaire. <laughs> Nasıl, e, memnun musun işlerden?
Memnunum. Birazcık yorucu oluyor ama
Yoruyor değil mi? Yorucu değil mi?
eğlenceli.
Ee, evet. <laughs> Evet arkadaşlar, Tayland dondurması yemek için Tayland'a gitmenize gerek yok. Simav Panayırı'na gelin. Tayland dondurmasını yiyebilirsiniz. <laughs> Değil mi usta? Hadi kolay gelsin ustam. Sağ olasın. Öyle. Simav Panayırı'nda tatlı dondurma yiyoruz. Saniye. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Mehmet Yiğit'in konser için e, Kütahyalılar toplanmaya başladı. Ancak e, çok acil bir işimiz çıktı. Tam konser başlayacağı saatte ayrılmak zorunda kaldık. Çok üzgünüm. E, keşke e, Mehmet Yiğit'in konserini baştan sona izleyebilseydik e, ama olmadı. Hayırlısı olsun. Bunda da bir hayır vardır diyoruz ve hemen dönüyoruz arkadaşlar köyümüze.